Herhangi bir ASIN'in trafiğini reklamlar veya organik olarak analiz edebiliriz. Yüzdesini belirteceğiz ve daha da önemlisi bunu yıllar boyunca yapabiliriz. Seller Sprite'da Reverse ASIN Tool'a gelin, buraya ASIN'i girin ve araya tıklayın. Bu ASIN'in sıralandığı tüm anahtar kelimeleri çekeceğiz ama en önemlisi buraya tıklayalım, tarihsel trendler. Sonra size bu çubuk grafiğini göstereceğiz. Bu grafik turuncu renkle vurgulanan organik trafiği ve mor renkle gösterilen ücretli trafiği belirtir. Zaman içinde bu trafik dağılımını görebilirsiniz. Örneğin belki de stokları tükendi ve satışlar düştü. Sonrasında yoğun bir şekilde reklam verdiler. Örneğin 2023 Aralık ayında trafiğin %87'si reklamlardan geldi. Aynı şekilde biraz daha fazla reklam verdiler. Arkadaşlar, lütfen rakiplerinizin reklam oranını analiz etmek isterseniz Seller Sprite'ın Reverse ASIN özelliğini kullanabilir ve herhangi bir anahtardan elde ettikleri tüm verilere ulaşabilirsiniz.